KOSGEB'in salgın sürecinde firmalara desteği sürüyor sayın seyirciler. Kastamonu'da cam üretimi yapan bir firma KOSGEB desteğiyle kısa sürede üretimini ikiye katladı. İstihdamı artırarak yurt dışına ihracata başladı.
KOSGEB desteğini teknolojiye yatırdı. Fabrikada imalat ve üretim hatları iyileştirildi. Kastamonu'daki firma cam üretimini kısa sürede ikiye katladı. Firma salgın döneminde KOSGEB'e 5 proje sundu. Projelerin tümü kabul edildi. İleri teknolojiyle kaliteli ve seri üretimin önü açıldı.
Şu anda arkamda gördüğünüz robotu en son tamamladığımız proje sayesinde aldık. Biz bu robotları alırken hedeflediğimiz işimizdeki riskleri minimize etmek ve istihdama faydası olsun diye düşünmüştük. Bu projeyi yapmadan önce 25 personelle çalışıyorduk. Şu anda 40 personele çıktık. Yurt dışına hiç satışımız yoktu. Şu anda yurt dışına satış yapma imkanımız oldu.
KOSGEB destekleriyle işini büyüten firma ihracata da başladı. Firma hazırladığı yeni projeleri KOSGEB'e sunmak için gün sayıyor.